Merhaba çocuklar.
Ben Doktor.
Ben, sizin sağlıklı ve mutlu olmanız için buradayım. Benim işim, sizin vücudunuzu tanımak, nasıl çalıştığını anlamak ve hasta olduğunuzda size yardımcı olmaktır. Başınız mı ağrıyor? Ateşiniz mi çıktı, yoksa öksürüyor musunuz? Hiç endişelenmeyin, ben buradayım ve size iyi bakacağım. Her gün, küçük bir dedektif gibi, vücudunuzda neler olduğunu anlamaya çalışırım. Stetoskopumla kalbinizin nasıl attığını dinlerim, termometremle ateşinizi ölçerim ve ihtiyacınız olduğunda size ilaç veririm. Böylece hastalıklardan hızlıca kurtulabilirsiniz. Ben sadece hastalandığınızda değil, sağlıklı kalmanız için de buradayım. Size sağlıklı beslenmeyi, bol bol su içmeyi ve hareket etmeyi öneririm. Bunlar, vücudunuzun güçlü ve sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Ayrıca, her zaman ellerinizi yıkamanızı ve mikroplardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Biliyor musunuz, benim de sürekli öğrenmem gerekiyor. Çünkü her gün yeni hastalıklar, yeni tedaviler ve yeni bilgiler ortaya çıkıyor. Ben de her zaman en güncel bilgileri öğrenir ve size en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Bu yüzden, kitap okumayı, araştırma yapmayı ve yeni şeyler öğrenmeyi çok severim. Benim için en büyük mutluluk, sizlerin sağlıklı ve mutlu olduğunu görmek. Bir gülümsemeniz, benim için dünyalara bedel. Unutmayın, sağlık her şeyden önemlidir ve ben her zaman sizin yanınızdayım. Siz büyüyüp kendi hayallerinizi gerçekleştirmeye çalışırken, ben de burada olacağım ve size destek olacağım. Çünkü sağlığınız benim en önemli görevim. Hadi, birlikte sağlıklı bir geleceğe doğru ilerleyelim. Eğer bir gün doktor olmak isterseniz, kapım size her zaman açık.